Oturma odasında dikkat etmeniz gerekenler öncelikle o odanın size ait olduğunu bilmenizdir. Burası sizin bütün hayatınızın geçeceği noktadır. Yeni binalarda artık oturma oda düzeni yok. 3+1 dairelerde bazen bir oda oturma odası olarak düzenlenebiliyor. Ama genelde insanlar artık salonda yaşıyor. Ama siz o oturma odası olan şanslı insanlardansanız burayı kendinize göre dekore edin. Eğer salonda belli bir stile bağlı kaldıysanız işte oturma odası kendinizi ödüllendirmek için doğru yer. İstediğiniz koltuğu, istediğiniz kanepeyi ya da istediğiniz TV ünitesini alabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey evde daha stok yapmanız gereken ürünleri bu odada biriktirebileceğiniz. Mesela salonda kitaplıklı bir TV ünitesi kullanmanızı önermem. Ama oturma odasında böyle bir şey kullanabilirsiniz. Bütün CD'lerinizi, kitaplarınızı, albümlerinizi, her şeyinizi oturma odasında saklayabilirsiniz. Bu evin büyük bir yükünü de alacaktır. Eğer yeriniz varsa uzanabileceğiniz rahat L kanepeleri tercih edebilirsiniz. Yemek kısmı da olabilir. Ama eğer yemek konumlandıracak bir bölüm yoksa oturma odanızda sehpanızı işlevli seçebilirsiniz. Sehpanız yükselip kalkan, size orada rahat yemek yiyebileceğiniz, buna imkan veren bir sehpa olabilir. Unutmayın, oturma odası sizin yaşam alanınız.